Anevrizma hayatı tehdit eden bir hastalık. Özellikle anevrizmanın en büyük riski beyin kanamalarına yol açması ve bu kanama kimi zaman hayatı tehdit edebiliyor, yaşam kalitesini bozuyor ve kişiyi bakıma muhtaç hale getirebiliyor. Anevrizmaların iki tür tedavisi var. Bir, cerrahi yönden direkt dışarıdan kafatası kemiği açılarak yapılıyor, yapılabiliyor. Bir de bizim yaptığımız girişimsel radyolojide yaptığımız yöntemle direkt kasıktan girilerek damar içerisinden anevrizmanın içinden tedavi edilmesi yöntemi. Burada anevrizmanın yapısına göre tedavi yöntemlerimiz değişebiliyor. Eğer anevrizmanın kimi zaman damardan bir balon şeklinde çıkıp dar bir boyunu olabiliyor. Bu tür durumda basit bir coil dediğimiz metalik sarmallar içerisine yerleştirilerek tedavisi yapılabiliyor. Coilleme dediğimiz basit metalik sarmalların eğer yerleştirilmesine olanak vermeyecek şekilde büyük anevrizmalar ya da geniş boyunlu anevrizmalar olduğu takdirde bunların az önce yine damar darlık ve tıkanıklıklarında bahsettiğimiz stent yerleştirme yöntemiyle de bu anevrizmaların boyuna stent yerleştirip aynı zamanda stentin içerisine geçirilerek de coil yerleştirilerek de bu geniş boyunlu anevrizmalar tedavi edilebiliyor. Ya da kimi zaman anevrizmaların gerçekten boyun ve ana damar yapısı çok net ayırt edilemiyor. Bu tür durumlarda da yeni geliştirilen akım çevirici stentler kullanılarak da tamamen akımdan anevrizma ayırt edilerek tamamen birbirinden koparılarak anevrizma da bu şekilde de tedavi edilebiliyor.